Nereye gidiyoruz ablacığım?
Ay Burcu, bu ne tesadüf.
Ne tesadüf ya. Emre ile yemek için burada buluşacaktık. Sen de el ettin. Biz de mesleğin verdiği bir refleksle durduk yani. Sonuçta işin raconu bu.
Burcu, ya sen niye öyle konuşuyorsun?
Meslek icra ediyoruz. Direksiyon sallıyoruz burada, ne var yani?
Ay Burcu seni de kaybettik ya.
Ha, dur, dur. Bak baştan söyleyeyim. Karşıya geçmem. Bu trafikte köprüye girmem. Beni öyle ara, dar, leş, pis sokaklara hele hiç sokma. Bir de kurban olduğum verdiğim para bozuk para olsun. Ya sabah 200 lira bozayım dedim, bende para kalmadı ya. Şimdi bu konularda anlaştık mı ablacığım?
Anlaştık Burcu da... Bana ablacığım demesen ya.
<laughs> Arabanın verdiği bir lügat bu be. Vallahi dilime yapıştı böyle. Aa, çıkmıyor. Kusuruma bakmayacaksın artık. Şimdi söyle bakayım sen nereye gidiyorsun?
Ya yürü yürü tamam ben tarif edeceğim Burcu yürü.
Eyvallah. Müzik açsam rahatsız olmazsın değil mi?
Yok yok olmam. Aç sen aç.
Eyvallah ablam. Eyvallah. Ha. Üçüncü köprüyü yapıyorlar. Ne diyorsun? Sence birazcık olsun şu İstanbul trafiğini rahatlatır mı?
Ay Burcu imdat diye bağıracağım şimdi ya. Yürü hadi.
Aman ablacığım hayırdır ya, ne kızıyorsun bu kadar öyle anlamadım ki ben. İyi sarsınlar onu yalnız, iyi sarsınlar. Kokutma bir de arabayı.
Ay tamam Burcu ya.
Sibel Hanım, nasılsınız?
Aa iyiyim siz nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Balık mı almaya geldin?
Ha evet.
Öyle mi? Ben de balık almaya geldim. Hanımımın canı balık çekmiş de.
Aa ne tesadüf. <laughs>
Siz de kendiniz alacaksınız. Canınız çekti galiba.
Ay yok bizim karpuzun canı çekti.
Karpuz mu? Karpuz derken İlker'i mi kastediyorsunuz?
Ay yok canım bildiğin karpuzu kastediyorum.
Ah.
<laughs>
Ya ablacığım hadi ama ya. Vallahi bak ceza kesecekler bana burada lütfen.
Ay tamam Burcu tamam.
Alo. Tamam İlker balıkçı. Balıkçıdayız şimdi, balıkçıda. Tamam sen hiç merak etme, aynen dediğin gibi yapacağım. Tamam hadi kapat.
Şu balık ne balığı acaba?
Tamam o balığı ben alayım abicim. Şöyle içinde bir güzel temizleyiverelim. Hanım yorulmasın şimdi değil mi?
Nasıl yani?
Nasıl nasıl yani? Parasını bastırıyorum, balığı alıyorum.
Dur bırak. Önce ben geldim canım. Ben de hamileyim ya. Ayrıca en sevdiğim balık o benim.
Allah Allah, daha adını bile bilmiyorsun ya.
Tipini seviyorum canım. Allah Allah.
Ya hadi ama ablacığım, ne oldun? Balık mı oldun? Kurban olayım hadi ya.
Hey ne yapıyorsun sen ya?
Sibel Hanım, sizin kocanız benimle zamanında çok savaştı. Ama hiçbir zaman kazanamadı. Her seferinde ben kazandım. Ya.
Ha. Ben bu oyunu bozarım arkadaş. Ver o balığı.
Bana bakın Sibel Hanım, bu balık benim.
O balık benim, benim balığım. Hayır benim balığım, bırak dedim.
Hayır benim balığım, bırakır mısın?
Benim balığım dedim sana, bırak.
Ya lütfen bırak.
Benim balığım, bana bırak.
Sibel Hanım bu balık benim diyorum size. Bana bakın.
Bırak benim balığımı.
Ya bırakır mısınız benim balığım?
Balık dedim sana, bırak. O balık benim. Ben yakaladım.
Ne yapalım? Madalya mı takalım hanımefendi? Burada bir kasa daha var. Kavgaya gerek yok. Ayıp ya.
Sibel yettim. Hayırdır birader, hayırdır? Bir sorun var herhalde. Yemin ediyorum kafana gözüne gömerim bu levye senin ha. Yürü git. Beni ayar etme, tamam mı?
Delirdin mi kızım sen, yürü.
Bir şey diyeceğim. Niye buraya geldik Burcucuğum? Ya hem sen aç değil misin? İlker ne güzel balık pişirecekti bize. Tabii ya. Ya nasıl düşünemedim? Burcu Hanım sıkıldığında, bunaldığında ne yapar? Kendini gelir böyle kuaföre atar, değil mi?
Aynen. Aynen, aynen öyle Burcucuğum. Şimdi biz bir içeriye girelim de şu stresimizi şöyle bir atalım değil mi?
Fön mü çekecekler saçıma? <laughs>
<laughs> Aynen. Aynen, aynen. Fön çekecekler, fön. Fön çekecekler. Güzelleştirecekler seni, güzelleştirecekler. Hadi yürü. Hadi, hadi yürü. Hadi gel.
Hı. Neslihan.
Burcu canım hoş geldin.
Mua, mua. Hazır mıyız?
Bakalım. Hazırız. Kızım kapıyı kilitle hemen. Hadi ben geçtim.
<clears throat> Ay. Hadi gel. Gel. Gel canım. Gel. Gel. Hadi hayatım, içeri.
Ne içeriye? Ne yapacaklar bana orada?
Hı. Gidince görürsün.
Yok. Gitmem.
Bana bak. Bütün gün sen olmak için direksiyon salladım. Şimdi oyun bozanlık yapmak yok. Gideceksin o odaya.
Yok hayatta böyle bir şey yapmam. Bırak beni Burcu. Ya oyun da diyorum ya. Bitti diyorum. Ben şakasını öyle senin taklidini yaptım bebeğim. Hayatta girdim.
Ben bitti demeden bitmez Emreciğim. Bitmez.
Burcu saçmalama. Burcu işe çıkmam lazım. Taksi beni bekliyor Burcu. Ya benim burada ne işim var? Vallahi girmem. Bırak diyorum ya. Bırak Burcu. Aa Burcu. Burcu sorarım ben sana. Sorarım bunun hesabını Burcu. Hayır. Hayır. Ha, hayır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Hayat, hayat, gel şaşırt bugün beni. Aklımdan geçenleri.